Şimdi bir şeyleri konuşalım. Sonuçta iş yerindesiniz, iş yeriniz var ya da yardım etmeyi seven insansınız. Bazı derneklere yardım ediyorsunuz resmi olarak. Sizin de bir geliriniz var. Atıyorum yani bir yıl içerisinde iş yeriniz sizin bazı derneklere, kuruluşlara, charity'lere, vakıflara diyelim ki yılda 2000 lira kadar bir yardımda bulundunuz. Olabilir mi? Olabilir. Mümkün mü? Birçok arkadaşımız için mümkün. Şimdi bu 2000 liralık yardımı vergiye bildirdiğiniz takdirde sizin verginiz yaklaşık olarak bir, yani 50 bin lira kazanan birisi için konuşuyorum. 2000 lira kadar bir yardımda bulunduysanız, öyle bir cömertliğiniz varsa size yılda bir 800 pound kadar vergiden muaf sağlar. Yani bu çok basit bir hesap. Çok basit bir şey. Yani bunun daha fazlasını da halleden arkadaşlar var ama yani basit olarak söylüyorum. Yani basit köşe başındaki bir kebapçısın ve sana gelmiş birileri, işte şu bizim bir derneğimiz var, yardım eder misin? Ona 300 lira vermişsin, buna 200 lira vermişsin. Yıl sonu gelmiş, senin derneklere bağışlaman 2000 lirayı bulmuş. Ha, teşekkür ederim, ben iyilik yaptım. Devlet de bunun karşılığında bana bir iyilik yapsın diyorsunuz. Bu kadar basit. Yani 50 bin lira kazanan bir arkadaşın 2000 liralık bir bağışın karşılığında 800 lira vergiden düşmesi hiç fena fikir değil. Yani esasında 2000 lira verirken 1200 lira ödemiş olacaksınız. Biraz daha fazla olabilir belki ama o şey değil. Belki 900 lira, belki %50'sine kadar bile kurtarabilirsiniz. Yani bu da güzel bir şey, değil mi? Adınız sizin yardımsevere çıkarken öbür taraftan vergiden hafiften kaçıyorsunuz. Nasılsınız? Güzelsiniz değil mi? Vallahi çok güzelsiniz. Aynaları çatlatırcasına güzelsiniz hem de. Bu arada üzüldüm ya. Çapkın buzdolabına kimse cevap veremedi. Hayret ettim. Halbuki çok kolaydı. Hala bilen yok. Hı? Kimse bir cevap yazamadı. Kalbim kırıldı. <laughs>